Emeklilerin maaşlarına yapılacak zam oranı merakla bekleniyor. En düşük emekli maaşı olan on iki bin beş yüz liranın artırılması için görüşmeler sürüyor. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, en düşük emekli maaşına ilişkin çalışmaların devam ettiğini ve analizler sonucunda yeni rakamın belirleneceğini ifade etti. En düşük emekli maaşına yapılacak zam oranı henüz kesinleşmemiş olsa da S S K ve Bağkur emeklilerine verilen yüzde on beş yetmiş beş oranındaki zam en düşük maaşa da yansıtılabilir. Bu oran, emekli maaşlarına gelen genel zam oranına yakın bir artış sağlayabilir. Eğer yüzde on beş nokta yetmiş beş oranındaki zam en düşük emekli maaşına uygulanırsa, yeni maaş on dört bin dört yüz altmış sekiz lira yetmiş beş kuruş olacak. Bu hesaplama, emeklilerin maaşlarında önemli bir artış anlamına geliyor ve birçok emeklinin gelirini artırabilir. En düşük emekli maaşına yapılacak zam, milyonlarca emekliyi etkileyebilir. Bu artış fazla prim gün sayısı olan ve asgari emeklilik şartlarını sağlayanlarla aynı maaşı alacak kişi sayısını artırabilir. Dolayısıyla emeklilerin yaşam standartlarında olumlu bir değişiklik yaratabilir. Zam oranının kesinleşmesiyle birlikte emeklilerin maaşlarında beklenen artış netleşecek.